Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün çok güzel konular işleyeceğiz. İki tane konumuz var. Birincisi ANGRBODA nasıl hayatta kaldı? İkincisi de Freya savaşçı ruhunu nasıl geri aldı ve kanatları nerede? Bu iki soruyu cevaplayacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Bam! Bilmeyenler için öncelikle devler geleceği görebiliyor arkadaşlar. Çünkü bunu bilmiyorsanız teoriyi bağdaştıramazsınız. Hadi konuya geçelim. Oyundaki bütün devler ölmüştü dostlar. Lakin ANGRBODA nasıl mucizevi şekilde hayatta kaldı sorumuz bu. Eğer dikkatli bakarsanız Angraboda'nın boynundaki runu görebilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen Faye kendi evine yaptığı gibi Angraboda'ya da bulunmaması için bu rundan yaptı. Onun Atreus'un karısı olacağını biliyordu. Nasıl mı? Freya Asgard tanrılarının bizi bulmaması için boynumuza run koymuştu hatırlarsınız. Aynı onun gibi. Ama Faye'in runu daha güçlü. Çünkü Freya'nın runu kaybolmuştu. Hatırlarsanız Faye öldüğünde bile el izi bütün evin etrafındaydı. Ve eğer biz Faye'in söylediği ağaçları kesmeseydik runlar muhtemelen bozulmayacaktı. Ve Baldur da bizi bulamayacaktı. Yani olay şu. Muhtemelen Faye Angraboda'yı bulunmaması için runlar yaptı ve onu Svartalfheim ya da Vanaheim'a bıraktı. Çünkü Faye Angraboda'nın Loki'nin hikayesindeki önemi çok iyi biliyordu arkadaşlar. Faye ile ANGRBODA birbirlerini çok uzun zamandır tanıyorlardı. Bakın bunun kanıtı da şu. Mimir bize Jotunheim'ı gösterdiğinde böyleydi.
It's in Jotunheim, realm of the giants.
No!
That could not be what she meant.
Take a look. This is the last known bridge to Jotunheim in all the realms. See that mountain? Looks like a giant's finger scraping the sky. That's the highest.
Ama oraya vardığımızda işe şu şekilde harap olmuş bir yerdi. Ve şimdi de Angraboda'nın fotoğraftaki arka planına bir bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fotoğraftaki yer Jotunheim. Santa Monica bize bir mesaj daha veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani sürekli zaten olayı bu. Santa Monica sürekli mesaj veriyor arkadaşlar. Evet, kız genç gözüküyor ama devlerin çok uzun yaşadığını zaten biliyoruz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Faye kendi çocuğuyla kocasını koruyan bir rün yapıyor ama çocuğunun karısını korumak için bir rün yapmayacak, öyle mi? Ben kesinlikle buna inanmıyorum. Evet arkadaşlar, Angraboda'nın nasıl hayatta kaldığı benim kişisel fikrim böyleydi. Hadi ikinciye geçelim. İkinci konumuza. Bam!
Freya savaşçı ruhunu nasıl geri aldı ve kanatları nerede? Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Savaşçı ruhu direkt kanatlar demek değil. Kanatlar sadece bir araç, bir ayakkabı gibi. Örneğin bir Ferrari'niz olabilir ama benzini yoksa kullanamazsınız. Öncelikle Ivan Elizabeth Friedman adlı ablamız Ragnarok'taki yeni Valkür'ümüz olduğunu açıkladı. Kendisinin oyundaki adı Valkür Gana. Yani şunu biliyoruz ki artık minimum alt etmemiz gereken iki Valkür daha var. Biri Gana, biri Freya. Gana ablamızın vasfı şuymuş. Kendisi Freya'nın mesajcısı. Aynı Yunan mitolojisindeki Hermes gibi mesajı ileten bir ablamız. Normalde Freya'nın yalnız olduğunu düşünüyorduk. Lakin videoda gördüğümüz gibi Freya savaşçı ruhunu geri almış. Muhtemelen o kadar da yalnız değil. Gana hala Freya ile birlikte. İki teori var. Birisi bana ait, diğeri de dış kaynaklı. Birincisi Gana muhtemelen bir boss fight olacak arkadaşlar. Ve söylenene göre ilk oyunda kapıştığımız Valkür Kraliçesi Sigrun bize yardım edebilirmiş. Çünkü onu kurtardık. Diğer Valkürleri serbest bıraktık. Benim teorim ise şu arkadaşlar. Bence Freya Gana'ya ulaştı ve ona Odin'e bir mesaj iletmesini istedi. Mesajın içeriği şuydu. Bana savaşçı ruhumu geri ver. Hem ben oğlumun intikamını alayım hem de sen Kratos'tan kurtul. Benim kanıtım da şu arkadaşlar. Odin Kratos'tan gerçekten korkuyor. Olayı şöyle bir başa alalım. Kratos'un ilk icraatı Odin'in ağaca hapsettiği Mimir'i ağaçtan kurtardı. Jotunheim köprüsüne giden bilinen tek yolu yok etti.
Out the boy's the brains.
No! You broke the gate!
İki torununu öldürdü. Modi ile Magni. Bütün Valkürleri özgür bıraktı.
Thank you, friends. You have saved the Valkyries.
Ve arkadaşlar en önemlisi de şu, Baldur'u öldürüp Ragnarok'u 100 kış erken başlattı.
The Cygolians here must be better than this.
Tüm bu olanlardan sonra sizce Odin'i korku sarmamış mıdır? Bence sarmıştır. Ve bunca olandan sonra da muhtemelen Odin Freya'nın teklifini kabul edip ona savaşçı ruhunu geri verdi. Benim kendi kişisel fikrim bu yönde arkadaşlar. Sizi bilemem. Böyleydi konumuz. Son açıklamaya da geçelim. Şöyle. Bam. Evet arkadaşlar, konumuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha böyle çok içerik gelecek. Daha çok fazla teorim var. Neler var neler. Hepsini böyle not aldım bir köşeye. Hepsini böyle tek tek gidiyorum. 1, 2, 3, 4 diye. İşte bugün incelemeden sonraki ilk teori videomu yaptım. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki işte Kaptan Küba'dan aldığını falan bize alta bir yere yaz diyorlar. Hani senin olmadığını belirt diyorlar. Arkadaşlar Türkiye'de hiçbir Türk YouTuber, hiçbir Türk YouTuber diyorum bak, oyun piyasasındaki kimse birinci ağızdan haber almıyor. Kimse. Çünkü kimse de öyle bir bağlantı yok. Zaten öyle bir şey olsa oyun piyasasını domine eder. Herkes birilerinden haberi alıyor. Aynı benim gibi. Teori, benim olayım şu arkadaşlar. Ben hiçbir zaman bu teoriler benim demiyorum. Ben yurt dışı kaynaklı alıyorum. Yani tekrardan bilgilendiriyorum kimseyi. Yani ithamda bulunmuyorum. Ben yurt dışı kaynaklı videolar yapıyorum. Orada bulduğum kaynakları size aktarıyorum. Ve kendi fikirlerimi size aktarıyorum. Olay bundan ibaret. Böyleydi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Tekrardan söyleyeyim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Kanal gerçekten hareketlenmeye başladı. O yüzden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye.